Kahve Misali Hayatlar birinci. Sezon on birinci. Bölüm. Adile Hanım'ın komşu dedikodusu kazası. Sabah erkenden balkona çıktım. Daha güneş tam doğmamış, kuşlar ötüşüyor, kahvenin kokusu da buram buram yayılmış. Adile Hanım çoktan yerini almış, elinde yelpazesi, yüzünde biraz mahcup bir ifade var ama çaktırmamaya çalışıyor. Hulusi Bey ise sandalyesine kurulmuş, gazeteyi açmadan önce gözlüğünü burnunun ucuna ayarlıyor. Ben, Adile Hanım bu sabah çok sessizsiniz. Yoksa yine komşuların balkon çamaşır asma teknikleri üzerine bir sempozyuma mı katıldınız? Adile Hanım, ay Ramiz hocam yapma gözünü seveyim, vallahi bu sabah konuşasım bile yok. Duyduğuma yandım. Hulusi Bey, gülerek, hanımın, duyduğuna yandım, dediği şey, meğerse kendi uydurduğu dedikoduymuş. Yani kendi sözünden mağdur olan ilk insan. Ben, amanın, ne oldu anlatın hele, kahvede demlendi nasıl olsa. Adile Hanım, ay dün karşı komşunun oğlunun şehir dışına taşındığını söyledim herkese, meğer çocuk değil taşınmak, nişan yapmış burada. O da bana dargın şimdi. Ben, iyi iyi dedikodu da insafsız bir şeydir Adile Hanım, tohum gibi, ekti mi her yerden filiz verir. Adile Hanım, gülerek, vallahi niyetim kötü değildi. Hulusi Bey sabah gazetede gördüğü burç yorumuna bile inanır. Ben bir yanlış bilgi verince hemen yaydı mahalleye. Hulusi Bey, ben sadece, Boğa burcu için iletişim önemli, dediler, komşuya selam verdim. Ne var bunda? Ben, vallahi şu balkonda geçen her sohbet, kitap olur. Ama Adile Hanım sizin dedikodu halayınız, biraz hızlı dönmüş bu sefer. Adile Hanım, neyse ben gittim çocukla konuştum, gönlünü aldım. Bu sabah kahveye lokum gönderdi. Ben, aa aa aa, lokum da varsa hemen geliyorum. Ama önce şunu not düşeyim, bir söz, yeri gelince altın gibi parlar, yeri gelmeyince çamur gibi bulaşır. Hulusi Bey, Ramiz Hoca yine yaptı felsefesini. Adile Hanım, hadi içelim şu kahveyi de bir daha konuşmadan önce üç kez düşünelim. Kahkahalar eşliğinde perde kapanır, fonda kahve karıştırma sesi.